Yurt dışından misafirlerimiz var. Eminim ana yurttan bize getirdikleri selamlar vardır. İletmek iste, iste, istedik, istemeleri doğaldır. Evet, selamlarını iletmeye ve duygularını bizimle paylaşmak üzere aramızda bulunan Abhazya Dışişleri Bakanı Yardımcısı Sayın Alyas Asabua'yı kürsüye davet ediyorum.
Kısa. Ҳаҭыр зқәу ҳаиҳабацәа, ҳаҭыр зқәу апротокол, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳаицтәылауаа. Ажәа шәасыршьӡом, ари амш ду шәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара. Иаарласны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чирикба иҟаиҵаз ааԥхьара саԥхьоит. Kısaca da Türkçeyi söyleyeyim. Değerli büyüklerimiz, değerli protokol, misafirlerimiz, soydaşlarımız, gerçekten bugün çok büyük bir gündür. Sadece Kafkasya Dernekleri Federasyonu için değil, tüm Kafkasya'daki yaşayanlar, halklar içindir. Abhazya'da yaşayanlar, her yerde. Çünkü ana vatanı temsil eden, yurt dışında temsil eden diasporadır. Ve diaspora ana vatan için büyük bir şeydir. Sözü kısası, hemen uzatmadan Abhazya Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'nın Vyacheslav Çirikba'nın yaptığı mesajı okumak istiyorum müsaadenizle. Saygıdeğer soydaşlarım, Kafkas Dernekler Federasyonu'nun bu genel kurulunda tüm içtenliğimle sizleri selamlama izin veriniz. Ana vatanınızdan uzak yaşamanıza rağmen vatanınızla sıkı ilişkilerde bulunmanız, hayatına dahil olmaya çalışmanız, kültürünün geliştirmesine, ana dilinin popülaritesinin artırılmasına destek olmanız, örf, adet, adetlerimizi korumanız ve genç nesli ana vatanları ile sıkı iletişim içerisinde yetiştirmeniz gerçekten bizleri çok sevindiriyor.
Sizleri ulusumuzun geleceği ve ana vatana faydalı olabilme çabalarınızı birleştirmektedir. Abhazya bugün bağımsız, egemen bir devlettir. Abhazya Cumhuriyeti'nin oluşumu, Abhaz halkının bağımsızlık için verdiği uzun mücadelenin sonucudur. Uluslararası bağımsızlık ve Birleşik Milletler'in üyeliği Abhazya'nın güncel hedefleri arasındadır. Abhazya Cumhuriyeti'nin Rusya Federasyonu, Nikaragua, Venezuela, Nauru, Vanuatu ve Tuvalu tarafından tanınması bu yoldaki en büyük adımlardır. Ulusal önem taşıyan planların tam olarak uygulanması için Abhaz Adige diasporasının desteğini almak planların gerçekleşmesine büyük ölçüde olumlu katkıda bulunacaktır. Abhaz ve Çerkes halkları ayrılamaz bir bütündür. Bizler bir bütünüz. Trajik tarihlerimiz uluslarımızın hafız, hafızalarından asla silinmeyecektir. Bu tarihi hatıralar bizlerin onları gerçekçi bir şekilde algılamamızı ve geçmişteki hatalardan kaçınmamamızı sağlamalıdır. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Gürcistan Abhazya'ya saldırganda Çerkes kardeşlerimizi bizi yalnız bırakmadılar. Özgürlüğümüzü savunmamıza destek oldular. Biz hiçbir zaman bunu unutmayacağız. Bugün Bugün Abhazya Cumhuriyeti yeniden yapılanma ve uluslararası konumunun güçlendirmesine aşamasındayken Kafkasya'daki tüm kardeş ulusları ve diasporadaki soydaşlarımızla yakın bağların korunması son derece önemlidir. Biz ortak kültürel değerlerimizi ve tarihi bağlarımızı güçlendirmek için birlikte hareket etmek zorundayız. iki bin on üç yılının Abhazya için bir yıl dönemi olduğunu biliyorsunuz. Bu yıl bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yıllarında Abhazya ulusunun Kurtuluş Savaşı'nda kazandığı zaferinin yirminci yılı ve Rusya Federasyonu'nun Abhazya için büyük önemli olan bağımsızlığın tanınması kararına almasının beşinci yılı kutlamakta. Değerli kardeşlerim, Abhazya Dışişleri Bakanlığı, Kafkas Dernekler Federasyonu ve Abhazya Diasporası aktif temsilcileri ortak çalışmaları ile son yıllarda Türkiye Cumhuriyeti ile iyi komşuluk ilişkilerin geliştirmesinde önemli gelişmeler olmuştur. Abhazya Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'de ve diğer ülkelerdeki Abhaz Adige Diasporası temsilcileri ile yakın işbirliğini teşvik etmeye devam edeceğini güveni ifade etmekten onur duyarım. Tüm, tüm, tüm kalbimle sizlere barış, refah ve başarıları çalışmalar dileklerimi ile sunmama izin veriniz. Saygılarımla Abhazya Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Vyacheslav Çirikba.
En, söyle, en son söylemek istediğim şudur. Bugün bir seçim gerçekleşecek. İnsanlar değişir ama dost kardeş ilişkiler değişmemelidir.